Sevgili arkadaşlar selam. Biraz sinirlerim bozuk, biraz sizle muhabbet edeyim dedim antrenmana giderken. Neye sinirim bozuk? Ya 3 gündür benim oğlanı evden çıkaramıyorum. Yarım gün okula gidiyor 12'ye kadar. Antrenmana gelmesi gerektiğini biliyor. Sorumlulukları var çünkü. Basketboldan okulunda burs kazandı. Antrenman yapma sözü verdi. O sözüne istinaden ben ona bazı şeyler aldım. Hani hediyeler aldım böyle ödüllendirmeye yönelik. Bu sene takımında çok başarılı olması gerekiyor. Çünkü 4 yıllık burslu anlaştı. Takıma kadroya giremezse eğer bursu kesilecek. Bunu da biliyor. Her şeyi konuştuk. Abi bugün 3. gün bak gene tek başıma antrenmana gidiyorum. Gene evde. Eve geldi yorgunum, halsizim, bilmem neyim. Ya delireceğim ya. Ya bu sadece benim oğlanla da alakalı değil. Bu genç nesil neden böyle uyuşuk arkadaşlar? Niçin bu hani iPad'e bütün enerji var, iPad'e var. Tabii bilgisayara enerji var, oyunlara var. Dışarı arkadaşları çağırıyor, koşa koşa gidiyor. Her şeye enerjisi var. Her şeye. Yani sevdiği, isteyerek yaptığı her şeye enerjisi var. Paldır küldür tekme tokat mı çıkartayım evden yani? Onu da yapmak istemiyorum. Hiç öyle bir baba olmadım. Ama bizim genç nesil, sadece benim oğlanla alakalı değil, genel olarak konuşuyorum. Bizim zamanımızda böyle değildi. Ya arkadaşlar Allah aşkına siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ya? Teknoloji mi bizi bozdu bu kadar ya? Teknoloji mi bizi bozdu? Bakın bu iş hayatında da böyle, spor hayatında da böyle. Bu uyuzlukla nereye kadar arkadaşlar? Bizim burada sanayi var. Deli gibi herkes eleman arıyor. Adamlar ayda 100-150 bin TL kazanıyorlar. Bizim 3 katımız para kazanıyorlar ya adamlar. Sanayide çalışanlar. Hiçbiri çalışacak eleman bulamıyor. Hepsi zamanda çekirdekken, çocukken, gençken girmiş köpek gibi çalışmışlar. Şimdi çok iyi para kazanıyorlar. Ama adam bulamıyorlar. Çalışacak eleman bulamıyorlar. Herkes rahat iş peşinde. Sporda da aynı şey geçerli. Ya sporcu, bak bu basketbol takımının, lise takımının bir oyuncusu, tamam mı? Bu sene ondan çok şeyler bekleniyor. Pars gibi binlerce çocuk var, genç var, sporcu. Abi sporcu ne yapacak? Çalışmazsa, antrenman yapmazsa, güç kuvvet antrenmanları yapmazsa, kondisyon antrenmanları yapmazsa nasıl olacak abicim? Benim gibi bir babanın oğlu. Buradan bütün gençlere sesleniyorum, bütün çocuklara sesleniyorum, bütün ebeveynlere sesleniyorum ya. Yani hani mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar peşini bırakmamaya çalışıyorum. Gayret ediyorum, yönlendiriyorum, beslenmesine dikkat etmesini söylüyorum. Antrenmanlarımı aldım biliyorsunuz, siz de izliyorsunuz. Ama adam yok, yok abi yani bir gün, iki gün, bir hafta, 3 hafta, 1,5 ay falan benle böyle geldi gitti bilmem ne. Abi 3 gündür konuşuyorum diyorum sen bana söz verdin. Ondan sonra sözünü tut bilmem ne, böyle suratıma bakıyor. Hiç yerinden de kıpırdamıyor ha. Böyle suratıma bakıyor sadece, hiç yerinden kıpırdamıyor. Çektim kapıyı çıktım şimdi kendime antrenmana gidiyorum.
Ya beni görüyorsunuz, hayatımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyleri başarmak için 46 yaşındayım. Halen başardım ve o başarım daimi kalsın diye gece yarıları 2'de geliyorum antrenmana. Gene şimdi antrenmana gidiyorum. Gün içinde 3 tane antrenman yapıyorum. Bu kadar koşturuyorum. Bir tarafımdan enerji yaratıyorum resmen yani hani. Çünkü biliyorum çalışmadan, çabalamadan olmayacak. Altın tepsiyle sunulmayacak başarı. Bunun farkındayım. Şu anda genç nesilde inanılmaz bir uyuşukluk var. İnsanlarda bir uyuşukluk var. Karşıdan karşıya geçerken bile böyle aheste aheste yavaş yavaş sanki oraların hakimi, oraların toprak sahibi, orada başka hiç kimse yok. Böyle bir yavaş, bir aheste, hani iş hayatında da öyle. İş hayatında da öyle insanlar, gençler. Hani isteksiz böyle, çabalamıyor, hani bir kendini geliştirmiyor. Mesela bir görev verildiği zaman o görevin ekstrasını yapmalısın ki her işte bu geçerli, bir yerlere gelesin. Atıyorum çırak olarak başlarsın, komi olursun, garson olursun, şef olursun, müdür olursun. Bunlar için ekstradan çalışman gerekir. Normal rutin çalışmak değil, sana verilen görevi yapmak değil, ekstradan görevler yapmak gerekir. Ama biz ekstradan görev yapmıyoruz, ekstradan çabalamıyoruz, ekstradan çalışmıyoruz. Ayağımıza gelsin bekliyoruz. Ondan sonra da isyan ediyoruz. İş yok, güç yok, işsiziz, şusuz, bu. Ya isyan etmek çok kolay. Neden çalışmıyoruz abi? Neden çalışmak istemiyoruz? Çok çalışmalıyız. Ben şu anda elimden geldiği kadar bütün enerjimi harcıyorum ki hani bir 60'lı yaşlara falan gelince, emekli olunca gerçekten de hem maddi hem manevi iyi bir miras bırakmak için çabalıyorum. Ama bunu ne oğlumdan ne de çevremdeki gençlerden göremiyorum. Salonlarda da aynı şekilde, spor sektöründe de aynı şekilde. 3 gün 5 gün geliyor gençler. Geldikleri zaman da böyle grup olarak geliyorlar. Lay lay lom yapıp gidiyorlar ya. Ne antrenman yaptıkları var ne bir şey. Gır gır şamata goy goy bilmem ne. Kızlar geliyor böyle genç genç küçük küçük kızlar 15-16 yaşında, altlarında tight, full tight, full makyaj yapmışlar. Kafaları radar gibi sağda solda aranıyorlar. Aynı zamanda erkekler de öyle. Hiç antrenmanla, yani antrenman yapmak, antrenman yapma isteğiyle bir alakaları yok. Hani goy goy yapıyorlar, boş muhabbet yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan. İnanılır gibi değil ya, inanamıyorum yani. Kısa bir video oldu. Biraz içimi döktüm size. Bu konularla alakalı yorumlarınız varsa lütfen yorum kısmına da yazın sevgili arkadaşlar. Çünkü ben artık ne yapacağımı şaşırdım. Bir baba olarak çift branş milli sporcuyum. Hayatım sporla geçmiş. Yani oğlumun da iyi yerlere gelmesini istiyorum. Bunun için çabalıyorum. Ben ne yapacağımı şaşırdım açıkçası. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Biraz dertleştim sizlerle. Allah'a ısmarladık.